İlk yedi özellik nedir diye bakacak olursak, anlaşılır ve iyi konuşma bir numarada. Olumlu beden dili iki numara. Sunum becerileri üç numara. Olumlu tavır dört numara. Giyim kuşam beş numara. Organizasyon becerisi altı numara. Ve telefonda konuşma becerisi yedi numara. Fark ediyorsanız bütün bunlar hep ne ile ilgili? Beynimizin ne tarafı ile ilgili? Sağ tarafla ilgili, duygusal zeka bölümüyle ilgili, davranış bölümüyle ilgili. O vakit biz anlıyoruz ki evet, bizim işimiz kesinlikle iletmek olmalı. Nasıl konuşuyorum, nasıl davranıyorum, nasıl gözüküyorum, bütün bunların farkında olmam gerekiyor. İletişim türlerine baktığımızda sözsüz iletişim, sesli ve yazılı ve sözsüz iletişim, vücut dili, giysiler, görüntüyü görüyoruz. Beden dili, ses tonu ve kelimeler olarak da baktığımızda